Bir atletizm yarışmasında doğrusal bir pistteki atletlerin yarışma sırasındaki bir anı aşağıda verilmiş. A atletinin sırasıyla B, C, D ve atletlerin uzaklıkları yüz yirmi, yüz yetmiş beş ve iki yüz beş metreymiş. Şimdi arkadaşlar A atletinin B atletin uzaklığı o zaman yüz yirmi mi? Yani A'nın B'ye uzaklığı yüz yirmi. Bunu yazdım. Sırasıyla diyor ya bak, A'nın C'ye uzaklığı yüz yetmiş beş. A'nın C'ye uzaklığı yüz yetmiş beş ise yüz yirmi zaten B'ye kadar vardı. yüz yetmiş beşten de yüz yirmiyi çıkarırsam arkadaşlar elli beş. Şuradaki mesafede kaç olacak? elli beş. Şimdi A'nın D'ye olan uzaklığı da iki yüz beşmiş. Şimdi zaten buraya kadar A'nın C'ye kadar uzaklığı yüz yetmiş beş değil mi? iki yüz beşten de yüz yetmiş beşi çıkarırsam kaç kalır arkadaşlar? otuz. Şuradaki mesafede neymiş? otuz metreymiş. Şimdi bana ne soruyor soruda? Buna göre diyor B ve C atletleri arasındaki mesafe. B ile C atletleri arasındaki mesafe ne kadar? elli beş metre. C ve D atletleri arasındaki mesafe ne kadardı? C ve D arasındaki mesafe arkadaşlar otuz metre. Bu aradaki mesafeden diyor kaç metre fazladır? yirmi beş metre neymiş arkadaşlar? Fazlaymış. Şekilde birbiriyle bağlantılı A, B, C ve D kapları A kabın içerisindeki bir musluktan akan suyla tamamen doldurulacaktır. Şimdi arkadaşlar bu sorular mesela Instagram'da, YouTube'da, Facebook tarzı sosyal medyalarda da bazen karşınıza çıkan diyor ya önce hangisi olur? Önce hangisinin dolacağını beraber bir karar verelim. Bak buradan su dolmaya başlıyor, doğru mu? Su dolarken bakın tabana doğru su burada birikirken arkadaşlar şurada su birikirken şuradan bir su kaçıntısı olmaya başlayacak ve bu nereye kadar gidecek arkadaşlar? B'ye gidecek. Bu B'yi doldurduktan sonra artık buradan su kaçmamaya başlayacak. Dolacak, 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 dolacak. Artık şu seviyeye geldiği zaman şu seviyede ne olacak? Bak şu seviyede artık musluk buradan itibaren akıyor. C'nin dibini dolduracak mı? Doldurmayacak. Nereyi doldurmaya başlayacak arkadaşlar? D'yi dolduracak. Bakın. Şimdi birinci olarak neresi dolacak arkadaşlar? B. İkinci olarak neresi dolacak? D. Doldu, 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 doldu. D, D dolduktan sonra artık C dolmaya başlayacak. Yani üçüncü olarak C dolacak. C de dolunca artık buradan su kaçmamaya başlayacak. Artık en son dördüncü olarak da arkadaşlar A kabı dolacak. Şimdi bana ne diyor? İlk dolan kap eksi beş. Yani B eksi beş. İkinci dolan kap yani D eksi üç. Üçüncü dolan kap C iki. Dördüncü dolan kap yedi değerini alacakmış. Buna göre verilen işleme bakıyorum. A artı B çarpı C eksi D. Benden bu işlemin ne isteniyor? Sonucu. Yerleştir sayıları.
A'ya yedi denmiş. B'ye eksi beş denmiş. Doğru mu? Çarpı C iki. Eksi D diyor. Zaten bir eksi var işlemin. D'nin eksisi böyle eksi üç şeklinde yazacak. yedi ile beşi, eksi beşi topladım. iki. iki ile de arkadaşlar ikiyi çarpacağım. Şuradaki eksi eksi ne yapacak? Artı üç yapacak. iki kere iki dört. üç daha ne yapacak arkadaşlar? yedi sayısına ulaşmış olacak. Akdeniz, Hayat, Eren ve Şifa eczanelerinden her biri Kasım ayının bir pazar günü nöbet tutacaklarmış. Bakın Kasım ayının pazar günü arkadaşlar şurası. Buna göre Akdeniz ve Eren eczanelerinin nöbetçi olduğu günlere karşılık gelen sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bunlar ayın beşinde, on ikisinde, on dokuzunda ve yirmi altısında nöbet tutacaklarmış. Doğru mu? Şimdi Akdeniz ve Eren eczaneleri bunlardan ikisi eczanelerin. Karşılık gelen diyor günlere sayıların toplamı aşağıdakinin hangisi olamaz? Mesela on yediye bakıyorum. Şuradan seçtiğim, şu dört tane sayıdan seçtiğim iki tane sayının toplamı on yedi olabilir mi? Gözümün içine bakıyor bak. beş artı on iki diyor. Toplamı ne? on yedi. Tamam. yirmi dört için. Bakıyorum yirmi dört için şuradan iki tane sayı seç bana. Toplamı yirmi dört olsun. beş ile on iki topladın on yedi. Şu beş ile on dokuzu toplasan yirmi dördü elde eder misin? Edersin. on yedi gitti. yirmi dört gitti. Geldim otuz bire şimdi. Şurada iki tane sayı seç. Toplamı otuz bir olsun. Şimdi beş ile on dokuzu topladım. beş ile yirmi altıyı toplasam, of bu beş var ya benim her işimi çözdü. Kurban olur mu beşe? beş altı daha, yirmi altı daha, otuz bir. Onu da buldum. Bir otuz beşim kaldı. Bir otuz sekizim kaldı. otuz beş için sayılar büyüdü ya birazcık. Büyütelim. beş ile yirmi altı otuz bir oldu. Artık beşi bıraktım kenara. on iki ile yirmi altıyı toplasam otuz sekiz. Aha otuz sekizde yakaladım vallahi. on iki ile de yirmi altıyı toplasam otuz sekiz. E burada arkadaşlar otuz beşi şuradaki dört tane sayının herhangi ikisinin toplamıyla ne yapamıyorum? Yakalayamıyorum. O zaman otuz beş ne yapamaz? Olamaz. üç ana renk ikişerli karıştırıldığında aşağıda verilen ara renkler elde edilir. Yani sarıyla kırmızıyı karıştırdığım zaman turuncu, sarıyla maviyi karıştırınca yeşil, maviyle kırmızıyı karıştırınca mor. Bunu ilkokul, ortaokulda arkadaşlar boya karıştırarak ne yapmıştık? Zaten biz elde etmiştik. Geldim. Aşağıdaki kutularda sarı, kırmızı ve mavi boyalar ile bu boyaların kod numaraları verilmiş. Bak, sarının kod numarası yüz yirmi üç, kırmızınınki dört yüz elli iki, mavininki üç yüz yirmi iki koydum cebe. Turuncu, yeşil ve mor renklerin kodları ise kendisini meydana getiren ana renklerin kod numaraların toplamıyla belirlenmekteymiş. Yani ben turuncuyu belli ederken kod numarasını sarıyla kırmızınınkini ne yapacağım? Toplayacağım. Geldim soruma. Mor rengin kod numarası Yeşil rengin kod numarasından kaç fazladır dediği için mor renkten yeşil rengin kod numarasını çıkartacağım. Mor rengin kod numarasını bulmak için şurada. Moru bulmak için şurada bak moru. Mavi ile kırmızıyı ne yapmam lazım? Toplamak. Yani mavi üç yüz yirmi iki, kırmızı dört yüz elli iki. Topladığım zaman iki, iki daha dört, yedi, yedi yüz yetmiş dört. Yeşilin kod numarasına bakıyorum şimdi. Sarı ve mavinin toplamı. Sarınınki yüz yirmi üç, mavininki üç yüz yirmi iki. Topladığım zaman üç, iki daha beş, iki, iki daha dört, bir, üç daha dört. Yani yedi yüz yetmiş dörtten dört yüz kırk beşi ne yapacağım? Çıkaracağım. dörtten beş çıkmadı. Ne ettin? Komşuna gittin. Komşu bir bana bana bir onluk. dörde verdim on dört. beş daha dokuz. Buradan ittim. altı kaldı. altıdan dört çıktı. iki. Buraya dokunmamıştım. yediden de dört çıkarsa üç. Yani üç yüz yirmi dokuz. üç basamaklı bir sayı seçilerek rakamları toplanıyor. Eğer sonuç iki basamaklı bir sayı olursa aynı işlem tekrar ediyor. Yani tekrar rakamlarını topla diyor. Bu işlem sonucu bir rakam elde edilene kadar devam ediyor. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken şey, örneğe bakıyorum. beş yüz elli dokuz sayısını vermiş örnekte. beş beş daha dokuz, beş beş daha pardon on, dokuz daha on dokuz. on dokuz bir rakam olmadığı için bir ile dokuzun rakamlarını toplamış on. Yine rakam elde edememiş. bir ile sıfırı toplamış bir. Artık şu biri rakam elde ettiğim için işlemi bitirmiş. dokuz yüz seksen yediye bakıyorum. dokuz sekiz yedi topladığım zaman yirmi dört. Rakam değil iki dört daha altı bir rakam olduğu için bitirmiş. yüz yirmi altıya baktım. biri iki altıyı toplamış dokuz. dokuz bir rakam olduğu için işlemi bitirmiş. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisine diğerlerine göre daha fazla işlem uygulanırsa rakam elde edilir? Bakıyorum şimdi seçeneklere. sekiz yüz on üç. Topla sekiz, bir, üç. on iki. on iki bir rakam mı? Değil. O zaman bir ile ikiyi toplayacağım. üç. Kaç işlem uyguladım buraya arkadaşlar? iki tane işlem uyguladım. Geldim B seçeneğine. sekiz yüz yirmi dokuz. sekiz, iki, dokuz. Topladığım zaman on dokuz. Rakam mı? Değil. O zaman bir ile dokuzu topladım. on. on yine bir rakam değil. O zaman bir ile sıfırı toplayınca bir elde edeceğim arkadaşlar. Kaç işlem uyguladım buraya bak. Buraya üç tane işlem uyguladım. Doğru mu? C seçeneğine. Şimdi C seçeneğine bakıyorum. sekiz yüz yetmiş sekiz. sekizi, yediyi, sekizi topladığım zaman yirmi üç mü? Burada ben iki artı üç dediğim zaman kaç elde edeceğim? beş.
Kaç işlem sonucu? iki. Geldim dokuz yüz yirmi dokuza. Topluyorum. dokuz, iki daha on bir, dokuz daha arkadaşlar yirmi ve yirmi rakam olmadığı için iki ile sıfır topluyorum. iki. Burada da arkadaşlar iki tane. Geldim dokuz yüz doksan dokuza. dokuz yüz doksan dokuzda dokuz, dokuz, dokuz kaç etti? yirmi yedi. yirmi yedi rakam değil. O zaman iki ile yediyi toplarsam kaç edecek? dokuz. Yine burada da kaç işlem uyguladım? iki. Diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar bakın şuradaki sekiz yüz yirmi dokuz sayısında toplam üç işlem uyguladığım için diğerlerinden daha fazla sayıda işlem uyguladım. Cevap ne olacak? sekiz yüz yirmi dokuz. üç tane ifade verilmiş. Bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. İfadelerimi teker teker okuyorum. İki tam sayının toplamı yine bir tam sayıdır. Arkadaşlar iki tane tam sayı seçtiğim zaman ve bu tam sayıları topladığım zaman virgüllü çıkma ihtimali var mı? Kesirli çıkma ihtimali var mı? Yok değil mi arkadaşlar? Örneğin ben dört ile üçü toplasam yine yediyi, beş ile altıyı toplasam on biri. Yine bir tam sayı ne yaparım? Mecburen elde ederim. Yani bir cevabım doğru. İki tam sayının çarpımı yine tam sayıdır. Arkadaşlar ben tam sayılarla çarpma işlemi yaparken ister pozitif yap ister negatif yap. Tam sayıyla tam sayıyı çarparsan yine bir tam sayı elde edersin. Örneğin dört çarpı beş desen yirmi. Eksi iki çarpı eksi üç desen doğru mu? Ne yapacak? Artı altı. Yine bir tam sayı olacak. İkinci seçenek ne? Yine doğru. İki tam sayının bölümünden elde edilen bölüm yine bir tam sayıdır. Bölmeler hep beni kuşkulandırmıştır. Bölelim arkadaşlar. Hocam ben yirmiyi ikiye bölsem on. Örneğin on üçü ikiye böldüğüm zaman tam sayı çıkar mı? altı buçuk gibi bir sayı çıkar arkadaşlar. altı buçukta bir tam sayı değildir. Aksine bir tane örnek vermek benim için neydi? Yeterliydi. O zaman üçüncü seçenek yanlış. Doğru cevap Denizli bir ve iki. İzmir'in on Şubat pazartesi gününe ait hava durumu aşağıda verilmiştir. İzmir on Şubat diyor. Pazartesi yedi santigrat derece. İzmir'de on bir Şubat salı günü hava sıcaklığı bir önceki güne göre yedi ile on santigrat derece azalmış olacak. Yani yedi dereceden yedi derece daha azalırsa sıfır derece olur. Değil mi? yedi dereceden on derece azalırsa eksi üç derece olur. Yani sıfır ile üç derece arasında bir sıcaklık olacak. Hangisi olamaz diyor bana seçeneklerde. E, eksi üç olabilir. Eksi iki, eksi bir, sıfır olabilir ama arkadaşlar bir ne yapamaz? Olamaz. Aşağıda kendi arasında özdeş ve kilogram cinsinden kütleleri birer pozitif tam sayı olan mavi küp ve turuncu cisimlerin kütleleri verilmiştir.
Mavi cismin kütlesine baktığım zaman A kilogram, turuncu cisim B kilogram. iki mavi ve üç turuncu cisim aşağıdaki tartı ile tartılıyor. Toplam ne kadar gelmiş tartıda? on sekiz kilogram. Buna göre üç kilogram, beş kilogram ve dokuz kilogram kütlelerinden hangileri bir mavi küpün kütlesi olabilir? Şimdi iki tane mavi, üç tane turuncunun toplamı on sekizdi. Mavi kütleye ben A demiş, iki A, turuncuya B demiş. Doğru mu? üç B ne yapacak? on sekiz. Benim hedefim burası şu anda. Tamam. Aldım elim orayı. Şimdi diyor ki mavi cisim üç kilogram olabilir mi? Mavi neydi arkadaşlar? A. A eşittir üç için iki çarpı üç artı üç B eşittir on sekiz diyor ya. Burası ne yaptı arkadaşlar? altı. Buraya kaç kalacak o zaman? on sekiz olması için on iki mi? on iki. üç tane B on iki ise bir tane B ne yapacak arkadaşlar? dört. Evet, ikisi de tam sayı. Pozitif tam sayı oldu. Geldim şimdi A eşittir beş için. iki çarpı beş artı üç B on sekiz ise buraya arkadaşlar on mu oldu? üç B'ye kaç kaldı? sekiz. E, üç tane B sekiz ise bir tane B ne yapar arkadaşlar? sekiz bölü üç olur. Bir tam sayı olmaz. O zaman ikinci maddem gitti. Geldim üçe. A eşittir dokuz için. E, A dokuz ise iki çarpı dokuz artı üç B eşittir on sekiz mi? E, iki kere dokuz on sekiz. E, toplam on sekiz olması için buraya ne kaldı? sıfır. E, üç tane B sıfır ise B ne yapacak arkadaşlar? sıfır. E, sıfır bir pozitif tam sayı mı? Pozitif tam sayı olsa bile ağırlığı olmayan bir şey olmuş olacaktı. Doğru mu? Ama sıfır zaten pozitif tam sayı olmadığı için hiç ağırlık var mı yok mu hiç düşünmene gerek yok. Doğru cevabım ne olacak arkadaşlar? A seçeneği.